Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Tarifler T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber inci kefallerini yapacağız. Nasıl temizlendiğini size göstereceğiz, nasıl pişirildiğini göstereceğiz. Ee, iki buçuk kilo inci kefalimiz, inci kefallerimizin nasıl temizlendiğini size göstereceğiz. Van'ın inci kefalleri. Şimdi yumurtası da var. Bu yumurtadan da yemek yapılıyor. Aynı mücver gibi. Bu iki balıktan çıkan yumurta. Bu şekilde tüm balıklarımızı hepsini temizleyeceğiz. Ondan sonra ise yıkama aşamasını göstereceğiz. Evet, şimdi balıklarımızı temizliyoruz. Pullarını bıçağın tersiyle temizliyoruz.
Şimdi bakın ne biçim temizledik. Tertemiz oldu. Pullarını da hepsini aldık. Şimdi bunları tuzlayacağız ve birazcık bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, bunlar bizim tüm balıklarımız. Hepsini temizledik. Şimdi size balık yumurtalarımızı da göstereceğiz. Balıklarımızın yumurta zamanı olmadığı için içinde az vardı. Şimdi balıklarımızı birkaç dakika kadar tuzu içine bandıracağız. Üzerine biraz tuz serpeceğiz ve bekleteceğiz. Ardından kızartacağız. Evet arkadaşlar, şimdi balıklarımızı kızartacağız. Önce bir gazete örttük ki her yerin kirlenmemesi için. Üzerine birazcık un serptik. Balıklarımızı buna koyup yağda kızartacağız. Şimdi tavamıza birazcık yağ ilave ediyoruz. Yağımız kızınca balıklarımızı içinde kızartacağız. Evet, balıklarımızı una buladık. Hepsi değil, yarısını yaptık biz. Eğer hepsini aynı anda yaparsanız diğer balıklarınızın unları hamurlaşmaya başlar. Şimdi bunları yağda kızartacağız ve devamını da una bulayacağız. Tavamıza sığacak kadar balık una bandırmıştık. Bunlar kızardıktan sonra kalanını da yapacağız.
Balıklarımız nar gibi pişirene, kızarana kadar pişireceğiz inci kefallerimizi. Evet, balıklarımız nar gibi pişti. Kalan balıklarımızı da böyle altını üstünü pişireceğiz. Şimdi servise geçelim. Arkadaşlar, balıklarımız oldu. Biz serviste roka, maydanoz, beyaz turp, soğan ve limon kullandık. Deneyecek olanlar şimdiden afiyet olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıya like atmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.